Merhaba sevgili Boğa burçları ve yükselen burcu Boğa olanlar. Mart 2022 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili Boğa burçları, geçtiğimiz ay Kova ve Aslan aksında meydana gelen yeni ay ve dolunaylar hayatınızda kritik değişim ve dönüşümlere yol açmış olabilir. Özellikle Aslan dolunayı ile beraber İçsel huzurunuz, konforunuz, güvenli alanınızla alakalı bir takım krizler, kapanışlar, kararlar ve tamamlanmalar süreci deneyimlemiş olabilirsiniz. Bu ay enerjiler nispeten geçen aya göre daha sakin olacak. Geçen ayın artık enerjilerini dağıtmaya başlayacağımız bir ay olacak gibi gözüküyor. Mart ayı gündemine geçmeden önce kanalımla yeni karşılaşmış veya henüz abone olmamış arkadaşlar varsa abone olarak desteklerini gösterirlerse çok mutlu olurum. Aynı zamanda aşağıdaki zil tuşuna basarak bildirimleri açarlarsa da yeni gelen videolardan anında haberdar olabilirler. Evet bu hatırlatma yaptıktan sonra Mart ayı gündemi siz sevgili boğa burçları için neler getiriyor? Bunlara bir göz atalım. Öncelikle 2 Mart tarihinde balık burcunda bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ay 12 derece balık burcunda meydana geliyor ve aynı zamanda Jüpiter ile kavuşum enerjisi içerisinde. Bu yeni ay enerjisine baktığımız zaman 11. ev konularının etkili olduğunu görüyoruz. Yükselenize de güzel bir açı gönderiyor. Özellikle 10 ila 15 derece arasında yükselen boğa burcuysanız. Burada bir yenilik var, bir umudunuz, bir hayaliniz, bir hedefinizle alakalı yenilik durumu söz konusu. Aynı zamanda kalabalık gruplar, sosyal çevreler içerisinde bulunma ihtimalinizde muhtemel kariyerinizde yükselme, kariyer gelirlerinde yükseliş, büyük paralar kazanmanın önündeki şanslar, fırsatlar, krizleri fırsata çevirmek gibi etkileşimler söz konusu olacaktır. Hatta birçoğunuz için iş ve meslek değişimi, kariyer hayatında yeni bir düzene geçiş yapmak, yeni sorumluluklar ve yeni ünvanlar gibi konularda gündeme gelebilir. Çok önemli insanlarla tanışabilirsiniz bu süreçte. Geniş kitlelere hitap edebilirsiniz ve geniş ortamlarda, kalabalık çevrelerde güzel yansımalar uyandırabilir ve tepkiler çekebilirsiniz. Burada özellikle girmiş olduğunuz grupların size pozitif etkileşim sağlayacağını ifade edebilirim. Dolayısıyla yeni tanışacağınız insanlara ve yeni bakış açılarına açık olmanız gerekmekte. Aynı zamanda bereket enerjinizin de aktif olacağını söyleyebilirim. 6 Mart tarihinde Mars Kova burcuna geçiyor. 6 Mart aynı zamanda Venüs de Kova burcuna geçiyor. Biliyorsunuz Şubat ayı itibariyle Şubat'ın ortasından beridir Mars ve Venüs birbirleriyle e, temas halinde ve kavuşum halinde ilerlemekteler. Bu kavuşum e, Şubat ayının ortalarında 14 Şubat civarında yaşandı. Keza Aslan Dolunay'ında da etkili olan kavuşumlardan birisiydi. Ancak Oğlak Burcu'nda kavuşum sağlanmıştı. Şimdi ise artık 6 Mart tarihi itibariyle Kova Burcu'na geçiyor. Mars ve Venüs'ün kavuşumu, eril ve dişil enerjinin kavuşumu, özellikle yinyan enerjisinin bir araya gelişi, bir tamamlanma, bütünleşme, aşk ve tutkunun bizi heyecanlandıracak gelişmelerin oldukça aktif olduğu, hayatımızda heyecanı, aşkı, tutkuyu her zamankinden daha fazla arzuladığımız bir sürece işaret ediyor. Ancak bu kavuşum Oğlak Burcu'ndayken özellikle bu konuda biraz sorumluluklar, ciddiyet, resmiyet ve yükümlülükler sırtımıza yüktü. Şimdi ise Kova Burcu enerjisi ile beraber bu alanda bir özgürleşme söz konusu olacak, bir bağımsızlaşma durumu ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Bu etkileşim sizin haritanızın 10. evinde olacak. Özellikle kariyer hayatınızla alakalı oldukça cesur hamleler yapabilme ihtimaliniz var sevgili boğa burçları. Yeni girişimlerde bulunabilirsiniz, kendi markanızı oluşturabilirsiniz, yeni sektörlere girebilirsiniz. Geleceğinize dair çok radikal, tutkulu, cesur hamleler yapma eğiliminde olacağınızı söyleyebilirim. Hatta rakipleriniz, beraber çalıştığınız insanlar, Geri gelirse üstlerinizle dahi tartışmaya rekabet enerjisine açık olacağınız, kendi projelerinizin, kendi tasarımlarınızın artık parlamasını isteyeceğiniz bir etkileşim var. Birçoklarınız adına bu aniden bir evlilik kararı da olabilir, aniden sektör değiştirmek, meslek değiştirmek, mesleki anlamda yeni bir yola girmek, heyecan duyduğunuz bir yola girmek şeklinde de yorumlanabilir. Evet 9 Mart tarihinde Merkür Kova burcundaki transitini tamamlayıp Balık burcuna geçecek. Merkür Kova burcundayken özellikle kariyer hayatınıza dair yeni teklifler, yeni kararlar ve haberlerle meşgul olmuş olabiliriz zihniniz. Şimdi ise Merkür Balık burcundan yükselen derecenize güzel bir açı yapacak. Ancak Merkür Balık burcunda çok rahat bir kombinasyon içerisinde değildir. Biliyorsunuz Merkür, İkizler ve Başak burcunun yönetici gezegenidir ve dolayısıyla Yay ve Balık burçlarında çok rahat çalışamaz. Hal böyleyken Merkür balık burcundayken bazen dikkat dağınıklığı, dalgınlık, e, hayal dünyasına kapılma ve realiteden uzaklaşma ve hatta bazen tembellik enerjisiyle karşı karşıya kalabiliriz. Merkür'ün 11. evinize geçiş yapmasıyla beraber aslında çok güzel ortamlara gireceğiniz güzel tanışmalar ve karşılaşmalar yaşayacağınızı düşünüyorum. Bununla beraber kariyer hedeflerinizde yükselmek. Hatta kariyer gelirlerinizi ve ünvanınızı artırmak adına ee, yeni fikirler bulabilirsiniz, yeni teklifler alabilirsiniz. Ee, zihniniz daha çok bu konulara odaklı olacak ve yeni tanışmalar yaşayacağınız, belki yeni dostluklar kuracağınız bir süreçte söz konusu. Ancak e, burada kariyer hedefleriniz ve hayallerinizle alakalı e, kafa karışıklığı çok fazla gündeme gelebilir ve bu durum sizi biraz zorlayabilir gözüküyor. Bu nedenle e, daha net ve daha dingin bir e, zemin yakalamaya gayret göstermeniz yerinde olacaktır sevgili Boğa burçları. Evet, 18 Mart tarihine geldiğimizde Başak Burcunda bir Dolunay meydana gelecek. Bu Dolunay 27 Derece Başak Burcunda etkili oluyor. Bu sene 27 Derece Dolunayları oldukça e, dikkat çekmeye başladı birçok evde her ay aslında 27 derece civarında bu dolunayları deneyimliyoruz ve artık bir tamamlanma bir kapanış evresine geçiş yaptığımızı gösteren etmenler bunlar asla rastlanta değil. Başak Burcu'nda meydana gelecek olan Dolunay'ın oldukça ilginç bir açı kalıbı oluşacak gökyüzünde. Bir uçurtma açı kalıbı oluşacağını görüyoruz buradan. E, güneş Jüpiter kavuşumunun karşıtlık yapacağı ve aynı zamanda Kuzey Aydın'ı ve Plüton'un da etkin bir rol oynayacağı bir Dolunay'dan bahsediyoruz. Dolayısıyla şanslı bir dolunay olduğundan bahsedebiliriz. Başak burcu sizin haritanızın 5. evini yönetiyor sevgili boğa burçları. Burada özellikle aşk, yaratıcılık, üretim ve sizi heyecanlandıran, eğlendiren gelişmeler belki çocuklarınız veya çocuklarla alakalı gündemler noktasında etkili olacak bir dolunaydan bahsedebiliriz. Burada bir projenin sonuna gelinmesi, bir aşkla alakalı karar verilmesi gibi konular gündeme gelebilir. Bu noktada kuzey ay düğümü burcunuzda destek gönderiyor olacak bu donlaya ve aynı zamanda oğlak burcundaki plüto da aynı şekilde. Yani yeni bir yola doğru gidiyorsunuz sanki. Şu ana kadar cesaret etmediğiniz, şu ana kadar belki hiç düşünmediğiniz veya aklınızdan geçmeyen kadersel bir dönemece girmiş olabilirsiniz bu dolunay enerjisiyle birlikte. Burada belki bir çoğunuz için yeni bir aşk gündemi söz konusu olabilir. Belki bir çoğunuz için sizi heyecanlandıracak yeni bir proje, özellikle sosyal medya kanalını kullanabileceğiniz veya yurt dışı kaynaklı uluslararası mekanizmaları devreye sokabileceğiniz bir proje, bir haber gündeme gelebilir. Keza yine bir uzak mesafe ilişkisi veya farklı kültür ve coğrafyalardan bir kişiyle kuracağınız bir kontak olabilir. Yeni bir kariyer planına dahil olmak, yeni bir gruba, yeni bir sosyal çevreye dahil olmak ve bu grupla, bu sistemle sizi heyecanlandıracak bir konuda artık netleşmek bu Dolunay enerjisiyle beraber mümkün olacaktır. Yalnız Dolunay'a Lilith'in bir kare görünümü var ikinci evinizden. Bu da özellikle maddi anlamda büyük riskler almamanız gerektiğini ve aşırı özgüvenli aşırı kendinize güvenir ve ben yaparım ben hallederim tutumunda olmamanız gerektiğini gösteriyor yani bir tık temkinli yaklaşmanın da faydalı olacağını ve karşınıza ne kadar mucizevi bir fırsat veya teklif çıkarsa çıksın biraz ağırdan alınması gerektiğini de gösteren bir etkileşimden bahsediyoruz elinizdekileri kaybetmemek adına çok cesur hamleler yapmamaya çalışın Hatta bu, bu noktada tabii ki bireysel menfaatlerinize salt göz önünde tutmamaya çalışın derim. Dirit burada böyle bir etki çalıştırabilir gibi gözüküyor. 20 Mart tarihinde Güneş Koç burcuna geçecek. Güneşin Koç burcu geçişiyle beraber özellikle biraz daha inziva sürecine çekileceğiniz, biraz daha ruhsal meselelere kafa yoracağınız bir süreç başlayabilir. Bir nevi bahara hazırlık sürecine geçiş yapabilirsiniz. Ve 27 Mart tarihinde de Merkür Koç burcu geçişi başlıyor. Güneşin ve Merkür'ün 12. evinize geçmesi özellikle enerjinizi biraz daha iç dünyanıza yansıttığınızı, biraz daha kapalı bir alanda kaldığınızı, ruhsal bir alana yöneldiğinizi göstermekte. Burada bazen fiziksel olarak çok aktif olmak istemeyebilirsiniz. Rüyalarınız ve ilham gelen ilhamlar çok etkileyici olabilir size. Geçmişle bağlantılı kişiler, karşılaşmalar, haberler keza gündeme gelebilir gözüküyor. Ayı kapatırken 28 Mart tarihinde Neptün ve Kuzey Ay Düğümü arasında bir sekstil açı oluşacak. E, bu oldukça şanslı ve kadersel bir etkileşim. Neptün uzun zamandır Balık burcunda, sizin haritanızın 11. evinde, hayalleriniz ve umutlarınız evinde, e, hayallerinizi gerçekleştirmek üzere bekliyor, bazen sizi illüzyonlara sürüklüyor olsa bile. Kuzey Ay Düğümü ise artık burcunuza geçti. Burada Hayallerinizi gerçekleştirmek için büyük hedefleriniz, büyük çevreler, büyük yükselişler yakalamak adına kadersel anlamda fırsatlara açık olacağınızı söyleyebiliriz. Burada gerçekten çok sükse yapabileceğiniz, parlayabileceğiniz, göz önüne çıkabileceğiniz etkileşimler var gibi. Umarım çok uzak olarak gördüğünüz hayallerinizin gerçekleştiği bir ay olur. Mart ayı sonunda sizlerden güzel haberler bekliyorum. Evet Mart ayı gündemim bu şekildeydi. Umarım keyifli, huzurlu, sağlıklı bir ay olur sizler için. Dinleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Ee, aynı zamanda yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşabilirsiniz. Danışmanlık ve iletişim için Instagram opikusalpsikoloji hesabı veya evrenselkadimbilgi.com adresini kullanabilirsiniz. Sevgiler.